Göksu bıraktı bir an için, top Dilaver'de kaldı. Dilaver şut şansı. Dilaver vurdu ve top ağlara gidiyor.
Ankaraspor'la 1-1 berabere kalarak zirve yarışında önemli puan kaybeden Balıkesirspor, PTT 1. Lig'in 31. haftasını Şanlıurfaspor deplasmanında geçirecek.
Muğdat geldi, vurdu ve topu alıyor. Topu ağlara gönderiyor. Muğdat'ın golü.
24 Mart Pazartesi günü saat 20'de GAP Arena Stadyumunda oynanacak zorlu maçı Malatya bölgesi hakemlerinden Suat Arslanboğa yönetecek.
Maçın hakemi Suat Arslanboğa.
Yardımcılıklarını İstanbul bölgesinden Ceyhun Sesi Güzel ve Esat Sancaktar yapacak. Müsabakanın dördüncü hakemi ise Malatya bölgesinden Oğuz Kağan Turan. Üst klasman hakemi olan Suat Arslanboğa son olarak 16 Mart Pazar günü Kütahya Dumlupınar Stadyumunda oynanan ve 1-1 berabere sonuçlanan Tavşanlı Linyit Spor Kahramanmaraş Spor maçını yönetmişti.
PTT 1. Lig'de 30. hafta heyecanı devam ediyor ve Kütahya'da Dumlupınar Stadyumunda Tavşanlı Yiğit Spor'la Kahramanmaraş Spor karşı karşıya.
Süper Lig'de ise ilk maçında 6 Ekim 2007 tarihinde Bursaspor Hacettepe Spor maçına çıkan Arslanboğa, Mustafa Sarp ve Bülent Kocabey'in karşılıklı golleriyle 1-1 sona eren maçta Bursaspor'dan 6, Hacettepe Spor'dan 2 oyuncuya sarı kart, o yıllarda Hacettepe Spor'da oynayan İlhan Eker'e ise kırmızı kart göstermişti.
Kalecide kaldı ve son düdük geliyor sevgili izleyiciler.
İki takıma da başarılar dileklerimizi iletelim ve ilk düdük sesi ondan.
22 Mart Cumartesi günü saat 14'te İstanbul Büyükşehir Belediyespor, Tavşanlı Linyit Spor maçıyla başlayacak PTT 1. Lig'in 31. haftası 24 Mart Pazartesi günü saat 20'de oynanacak Şanlıurfaspor Balıkesirspor maçıyla son bulacak. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamaya göre PTT 1. Lig'de 31. hafta programı ve görev yapacak hakemler şöyle. 22 Mart Cumartesi İstanbul Büyükşehir Belediyespor, Tavşanlı Linyit Spor, Yunus Yıldırım. Manisa Spor, Tekden Denizli Spor, Serkan Tokat. Ordu Spor, Bolu Spor, Hakan Ceylan. 23 Mart Pazar Kahramanmaraş Spor, Fethiye Spor, Ferhan Kestanlıoğlu. Ankara Spor, Samsun Spor, Mustafa Aydın. Karşıyaka, Adana Demirspor, Abdülkadir Bitigen. Mersin İdman Yurdu, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor, Mustafa Öğretmenoğlu. Adana Spor, 1461 Trabzon, Özgüç Türkalp. 24 Mart Pazartesi Şanlıurfaspor, Balıkesirspor, Suat Arslanboğa.
Şu anda maçın hakemi Erkan Engin elini kaldırdı ve ilk düdüğü çaldı. İki takıma da başarılar diliyoruz.
1461 Trabzon deplasmanından 4-3 galibiyetle dönerek ligde rahat bir nefes alan Şanlıurfaspor, iç sahada karşılaşacağı Balıkesirspor önünde prestij için mücadele edecek.
Geriye doğru şimdi bir vuruş, top ağlara gidiyor.
Zenker'in attığı gol.
Sarı Yeşillilerin teknik direktörü Hüseyin Dağ, Balıkesirspor'un zirve mücadelesi içinde olmasının kendilerini ilgilendirmediğini belirterek bu maç Balıkesirspor açısından da çok mühim. Dolayısıyla zor bir karşılaşma bizi bekliyor. Hem prestij hem de puan anlamında bu maçı ciddiye alıyoruz. Her maçımızı kazanmak istiyoruz dedi.
Geliyor ve harika bir gol. Harika bir gol. Barış Memiş.
Defans oyuncusu Abdülhamit Yıldız'ı kart cezası, Şenol Akın'ı da sakatlığı nedeniyle Balıkesirspor karşılaşmasında oynatamayacaklarını açıklayan da, sakatlığı süren Önder Turacı'nın durumunun hafta içinde netleşeceğini sözlerine ekledi.
Duvar pası Yakup'u, Yakup'u ve gol. Çok organize bir atak. Top ağlara gidiyor.
Best Balıkesir Basketbol Kurtdereli Spor Salonu'nda 7 oyuncusunun çift haneli sayılara ulaştığı maçta İstanbul DSİ'yi 184 yendi. İlk yarıyı da 53-50 önde tamamlayan Best Balıkesir Basketbol 3 sayılık bölgeden 27'de 18 isabet sağlayarak %66.6 gibi yüksek bir oran tutturdu. Swanson, Feyzi Çelebioğlu ve Burak Yecan Yüksel 4 üçlük atışın 3'ünde, Sezgin Eriş ise 5 üçlük atışın 4'ünde isabet sağladı. İstanbul DSİ ise 26 üçlüğün 14'ünü sayıya çevirdi. Üçlüklerde %53.5 oran tutturdu. Best Balıkesir Basketbol'da Onur Sonsırma 16, Sercan Ergin 14, Swanson ve Burak Yecan Yüksel 13'er, Sezgin Eriş ve Hadi Doğan 12'şer, Feyzi Çelebioğlu 11 sayıyla oynadı. Maçın en skoreri attığı 24 sayıyla İstanbul DSİ'de Demir Erik Pitts oldu. Best Balıkesir Basketbol Türkiye Basketbol 2. Ligi'nin 28. haftasında 23 Mart Pazar günü saat 17'de deplasmanda lider Darüşşafaka Doğuş'la karşılaşacak.